Bak kardeşlerim, merhaba arkadaşlar. FIFA 23 mod FIFA 14'te Manchester United kariyeri 2. bölümüne hoş geldiniz. Hemen biliyorsunuz yaklaşık bu videodan önce Manchester United kariyeri başlatmıştık. FIFA 23 mod FIFA 14'te ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Şöyle o ne diyelim. Bu arada açıklama kurulumunun önceki videodan açıklama kısmında var. Şu kariyere devam et diyelim. Hadi bakalım. Şöyle bugün transfer yapacağız. Liverpool maçı oynayacağız arkadaşlar. Şu transfer yapmaya çalışacağız. Ronaldo'yu alacağım. Bugün Ronaldo zaten ya, ne yapıyorum ben ya. Şöyle Neymar'a gel. Neymar'ı almayı düşünüyorum arkadaşlar. Neymar yazdım. Hadi bakalım. Neymar çıkar yani, bu kadar da değil. Pardon arkadaşlar, şunu bir çıkan arkadaşlar. Neymar 120 milyon abim Neymar. Bu arada yaşları falan yanlış yapmışlar. Yani yanlış yapmışlar. Ne yapayım? Abi şu 100 teklif ver. Hadi bakalım. Liverpool maçımız var. Güzel. Liverpool derbisi var. Şu an biz şu formamızla çıkalım. Onlar da şu, hatta dur aynen. Onlar da beyaz formalarıyla çıksın. Şöyle kadromuzu görüyorsunuz. Antonio kanatlar tamamdır. Hadi bakalım. Hadi bakalım Manchester United Liverpool özelleştir derken. Aa, tamam bunlar değil. Tamam arkadaş, kadroya gel. Kadrolar. Liverpool'un kadrosuna bakalım. Alisson, Alexander Arnold, Van Dijk, Gomez, Robertson, Thiago Alcantara, Salah, Diaz, Henderson, Wood, Bourne diye birisi var ve Roberto Firmino. Şu Wood kim ya? Garip kimse artık. Hadi bakalım neyse. Biz maçımıza bakalım. Şimdi şöyle bir kırmızıya çıkalım siz. Şeyler şuna çıkın ha. Maçı direkt oynayacağım. Simüle etmeyeceğim. Bu video belki çok uzun olmayabilir arkadaşlar çünkü önceki video biliyorsunuz 36 dakika olmuştu. Bu video belki 10 17 falan gibi olur. 20 dakika ama ileriki zamanında daha da uzun olabilir. Hadi bakalım maç başlasın. Onlar başladı maçı, hadi bakalım. Ronaldo bas. Güzel maç. Bence ben oyunu beğendim arkadaşlar. Kamera açısını da değiştirebiliyorsunuz ayarlardan. Aa geliyorlar. Aa geliyorlar. Aa geliyorlar. Ve dışarı.
Güzel güzel güzel. Abi hadi. Ver şu topu, uzatma be ya. Rafael Varane verdi. Maguire, hadi bakalım. Casemiro gel buraya gel. Gördüm seni. Kos. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo çek topu. Of abi Antony çok iyi işte Antony. Çok beğendim ha. United'de oynuyor biliyorsunuz. Çok beğendim bir oyuncu. <clears throat> Aynen. Hadi bakalım. Hadi. Hayır. Hayır, bu kim? Lan Luis Diaz bu. Aa bravo. Hadi be Van Bissaka. Bissaka abi ne yapıyorsun? Bas lan bas. Ah geçmiş olsun. Abi vur. Helal. Uzaklaştır. Bu kim? Kim şimdi ya? Topu alan. Ver. Helal. Ronaldo. Antony abi. Ah kaçırdı. Ronaldo kaptı. Ronaldo. Vur uzaktan mı? Şöyle hop. Beceri hareketi yap. Hop. Sık hareket denedik ya. Kapat topu abi kap. Hadi helal Maguire. Casemiro. Antony hop. Olmadı ya. Şu hareket Antony ile müthiş çalmaya deneyeceğim. Oo. Luis Diaz vay. Luis Diaz da biliyor çok beğendiğim bir futbolcu. Hatta onu alabilirim biliyor musunuz? Aa, helal. Helal Van de Beek. Ronaldo'nun performansını beğenmezsem yeni bir forvet alabilirim şöyle. Haaland ya da Mbappe gibi. Stop. Of of. Şu hareket geçse ne güzel olur be. Varane abi kap. Oha geçmiş olsun. Hadi lan. Aa, offside'miş zaten. Hadi bakalım. Güzel. Ver şu topu uzatma. Varane. Maguire. Van Bissaka abi gör. Abi gör. Antony oy oy. Çalımda. Hadi Antony çek topu. Helal lan. Hadi. Abi. Aga be pas verebilse çok güzel olur. Helal. Ah kaptırdık. Van de Beek. Bravo. Rafael. Ah geçmiş olsun. Ah kaptırdık. Helal. Bissaka kap. Helal. Varane. Helal. Casemiro. Ronaldo. Ronaldo ne koşuyorsun abi? Çek abi çek, kaptıracaksın seni ya belli. Ver abi Ronaldo abi kaptırdık işte ya. Abi de kontra çıkıyorlar. Kap helal Fifi. Oha oha. Yavaş yavaş. Peki abi bir feci geliyorlar. Maguire. Sen niye oynuyorsun zaten ya? Ben seni çıkartacağım abi. Sevmiyorum seni zaten. Oha ama hocam. Biz böyle giriyor muyuz ya? Biz girsek de az giriyor, yavaş giriyor yani. Casemiro al işte. Thiago. Ver lan topu. Aa defans boş. Kay helal lan. Bruno gör. Aa seni vereceğim. Pazar tüküreyim Bruno Fernandes ya. Helal. Oha ama hocam. Yavaş gir la.
Vur lan kale. Ronaldo. Vur. Ah geçmedi. Ronaldo bir daha.
Ha estado muy bien ahí reclamando la pelota.
Helal. Şaka. Antony. Helal lan Antony. Al kaptırdı. Gördüm tekrar Antony'yi. Antony.
Cuidadito con ese balón colgado.
Yaptı ortası, kimsecikler yok.
El portero se hace con el esférico.
Ne oldu lan, ekran karardı bir anda. Ekran bir karardı bir geldi. Ne olduysa artık. Hadi bir şaka. Hadi abi. Helal Casemiro. Gördüm seni. Gördüm seni. Gördüm seni Fernandes, Allah belanı versin. Geliyorlar, geliyorlar. Van Dijk kay. Aa, eyvah.
Mete un gran pase en ataque.
Maguire. Abi Maguire Allah cezanı versin ya.
¡Qué buen salto arriba! Eso sí que es una defensa.
Abi hadi.
Tienen mucha confianza y muchos deseos de alejar el balón de su portería.
Abi. Kayvaral helal. Abi güzel uzaklaştırdık. O helal Ronaldo. O elle oynama galiba. Bakıyoruz. Elle oynama. Van Dijk. Abi Van Dijk çok kötü yapmışlar ya. Van Dijk at kuyruğu mu lan saçı yok. Gel, at kuyruğu değil abi. Topuz topuz.
Las defensas como esta ganan partidos.
Topuz yapmıyor mu abi?
Tengo que admitir que hasta la altura del partido esperaba haber visto uno de los goles.
Oha ne yapıyor lan bizim gol? Mecbur kaydım. Mecbur kaydım. Helal Fernandes. Helal Fernandes. Mücadele devam et.
Está fiera regulando los ataques de su equipo con el realizador.
Abi bu kim ya? Allah Allah. Casemiro.
Recibe para iniciar el ataque de los suyos.
Cristiano Ronaldo. İlk yarının sonuna bir dakika eklenmiş.
Cristiano Ronaldo.
Antony uç. Yetişemez o sana Antony. Bas abi çek topu. Aga Casemiro. Oha. Lan Casemiro önündeymiş.
Sequía goleadora al término de los primeros 45 minutos.
Hakem bitirdi ilk yarıyı ya. Devam et ikinci yarı.
Ambos entrenadores tendrán que pensar cómo romper las defensas de para el segundo tiempo.
Biraz değiştirmeyelim. İleriki dakikalarda hop al.
Hasta ahora la batalla se ha librado en el centro del campo.
İleriki dakikalarda değiştiririm ya. Firmino ne iş var orada ya?
El Liverpool busca las bandas. Y lo baja con el pecho.
Vay yavrum vay. Bir. Of. Ne sıyırıyordu abi alırsın.
Las defensas están siendo hoy clave.
Ah. Helal bana solo.
Están siendo ayudados también por los centrocampistas.
Aa, Rashford.
Defiende bien todo el equipo.
Rashford kendine gel ya.
¡Qué pelota le puso!
Çita gibi adamsın abi.
Lo hicieron muy bien ahí.
Şu an gerçek hayatta United'da belki United'da oynayan en iyilerden birisi ama
¡Qué gran defensa! Pero está arreglado para detenerle.
United'da hiç biliyorsunuz işler hiç iyi yolunda gitmiyor.
¡Qué bien achican!
City'den de 6 yediler. Oy. Oy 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 hareket için. City'den de 6 yediler tabii. Yani al işte helal be ya.
Sacó el balón con la puntita de los dedos.
City yiyor. City'den yani Haaland zaten 3 tane atmıştı. Durduramıyor oyuncu.
Dios mío de mi vida.
Bak hocam ama Jürgen Klopp takımına bir şey de bak.
El colegiado señala falta, pero es que me duele a mí.
Abi çok sert giriyorlar ya. Helal helal.
Está claro que no tiene la cabeza solo para pensar.
Bak hop. Basın takım. Aa, Firmino geliyor, geçmiş olsun. Yemeyelim. Abi yemeyelim. Yemeyelim lan. Geçmiş. Aa, kay. Üf, öldü bu arada.
Pero qué entrada es esa, eso debería ser amarilla.
Öldü bu arada. Sarı kart Rashford.
Ay kardeşim kullan onu kullan. Van Arnold mu lan o kullanıyor? Evet. Zıpla lan. Abi of.
Consiguió llegar para rematar de cabeza, pero no lo suficiente para dirigir bien su disparo.
Yiyorduk kas kalsın. Aga dik abi kafanı şöyle dik.
Saca la bola en largo.
Ronaldo. Ronaldo alır onu. Maguire. Varane helal lan Varane. Oy. Rashford'u geç abi Rashford. Hop. Tik taka. Tik taka abi.
¡Qué bien sabe leer los partidos!
Hop kay. Abi birisi kaysın şuna. Bu kim? Kim la?
¡Qué gran jugada!
Henderson. Henderson ne yaparsın? Oo bomboş bomboş bomboş.
Recibe el balón para realizar la jugada.
Casemiro. Abi bir dakika abi burada niye ekran kara? Abi ne yapıyorsun? Saka.
El córner casi casi es medio gol.
Oğlum sen bittin ya. Seni bir daha of adi stoper abi.
¡Arriba! Me da la impresión de que se ha dejado amedrentar por el portero, que estaba defendiendo muy bien su posición.
Bir kere stopere değiştireceğim. Maguire'ın yerine birini alacağım. Neymar gelirse zaten güzel olur. Hop Maguire. Varane. Varane durabilir ya. Varane bir şey. Oo geliyorlar. Oo Maguire kay. Ulan kay lan 40 yılın başında bir işe yarar.
No ha creado problemas al portero.
İşimize lazımsın. Onu da at ama artık. Evet maç devam ediyor şu an. Hadi bakalım Varane. Varane helal. Van de Beek abi de Varane ne iş var lan orada?
Poco, pero recupera el balón en la banda.
Guardiola bu arada bu kullandığım sistem Guardiola sistemi arkadaşlar. Guardiola nasıl City'yi böyle yönetiyor? Tamam. Al işte. Kay abi kay, Allah belanı versin al işte. Ben bu arada buraya gelince niye ekran kararıyor? Aa güneş. Gölgeymiş lan bu. Allah.
¡Sí, señor!
Ronaldo abi kendine gel ya.
Goles se estrenan y no hay más que escuchar cómo ruge el público.
Van de Beek. Gel abi Antony hadi kendine gel abi, Antony'sin sen. Ulan sana United 100 milyon verdi la.
Saque lateral para el equipo.
95 milyon verdi la. Ronaldo'ya o kadar vermediler ama. Salah abi hele abi.
Espectacular la defensa.
Kay abi kay. Hepsini ite adam ya.
¡Ay, qué buen balón, qué buen balón!
Maguire.
¡Qué bien se colocan!
Aa, Varane. Van de Beek. Hop. Abi çalımları öğrenmem lazım abi. Oha ya. O kadar da değil yani. De hadi de ya. Hadi ver şu köpeğe. Helal abi helal abi abi abi. Bu beceri hareketi deneyeceğim. Hop.
Despejando. Señores, es una sombra este hombre, no permite que el delantero le toque.
Gel abi Rashford'u.
Concedió el saque de banda.
Şu hareketi bir türlü yapamıyorum ha. Beceri.
Se disponen a sacar desde la línea lateral de local.
Bu arada ses geliyorsa kusura bakmayın. Hadi. Hadi abi helal şov hadi. Nereye gidiyorsun lan? Allah Allah uzatma aldım. Boşver. Abi şu hareketi helal. Helal. Aa, McTominay abi çok zor. Yeniliyoruz ya. Hadi oha geçmiş olsun. Kay. Helal.
El jugador todavía debe de andar buscando la pelota.
Ulan 40 yılın başında bir işe yaradım helal ya. Oy. Şimdi öğrendim bak hareketi. Koş.
Dios mío de mi vida, se ha jugado la pierna, pero le ha salido bien.
Abi ya yavaş. Yavaş ama hocam ya. Salah Salah. Ay Salah. Bak sabahtan beri görüyorum. Jürgen Klopp bak sizinkiler bizimkilere sabahtan beri giriyor bak. Sert giriyorsunuz. Biz de girelim. Allah.
El defensa logra hacerse con el esférico.
Ama yeter ama hocam ya. Öldürdünüz lan bizi. Kay abi kay. Başla. Alır. O aldı.
Buen centro.
Ve artık abartma sabah.
El portero se hace con el balón.
No, Casemiro. Oh helal.
Ya sabemos que un buen ataque siempre se basa en una buena defensa.
Koş Antony. Koş koş koş. Koş gör Ronaldo koş. Koş Ronaldo ne biçim Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Oha oha.
Durísima la entrada.
Por más que lo pienso, no entiendo a este árbitro.
Ulan siz çocuk.
Eso era tarjeta amarilla.
Aa ne oluyor? Ver şunu ver. Vurmayacağım abi. Fernandes'le vuracağım.
Puso el cuerpo jugándose su integridad física.
Aa, abi çok zor. Zor ya. Oo. Çok güçlü, çok güçlüler. Ve bitti.
Atención, falta.
Olsa ne oluyor lan?
Avanzado el banderín. Está fuera de juego.
Ha o hala gidiyor ya. Of çok ver. Ver ver ver. Maguire, Fernandes, Ronaldo, Ronaldo bas.
Cristiano Ronaldo.
Çek topu. Çek geri. Vur.
Y el portero con ese paradón magistral evita el gol.
Gol kaçırdı, Allah belanı versin. Bir dakika vermiş bir ortaya. Hayır. Abi son dakikalar.
Esa delantera va a tener pesadillas. Los defensas no dejan crear ni una sola ocasión.
Hadi abi. Ver şu. Ronaldo abi koş. Ronaldo abi. Ronaldo abi çek topu.
Lo tiene complicado para meter ese balón arriba.
Kadara gönderdi. Hayır. Bitirme, bitirme hakem bitirme. Allah belanı versin ya.
Venció al favorito, aunque tuvo que sudar sangre finalmente para imponerse.
Bitirdi. Al işte ya.
Hoy no han tenido su mejor día, Manolo.
Devam et. Yenildik yine abi Liverpool'a ya. Çok kötü oynadık. Vay Mbappe reis. Şov yapıyorsun. Haaland'la kapışıyorsun bak. Haaland leblebi atıyor ama. Bravo. Bakıyorum. Arsenal Tottenham yenmiş. Aston Villa Chelsea yenmiş. Oo, Nottingham Forest City yenmiş. Çok oldu. Abi niye ya? Gelmezsen gelme ama abi. Fred.
Bu kadar ya. Yürü gidin ama. Vermiyorum. Gelmedi, ağzını kırayım ya. Oyuncu satın al. O da göre bak. Haaland'ı alacağım abi. Haaland'ı alacağım abi, gel. Ne kadar istiyorsun? Verdik. Ne olur ha? Haaland dedik, ağzını kırayım. Erling yazayım bir de. Ah. Erling yazayım bakayım ne diyecek. Hadi bakalım. Abi hadi Haaland. Raheem Sterling. Gel buraya gel. Sterling'i alacağım. İstiyordum. Fiyatı kaç? Kaç fiyatın? 81. O transfer sezonu değil Allah. Son istekli almak. Abi transfer dönemi açık mıymış daha? Ağzını kırayım ya. Neyse transfer yapamayacağız. Geri. Geri ağzını kırayım. Girişe gel. Blackburn Rovers maçı var arkadaşlar. Yani bu maç çok da önemli değil. Kupa mı? Simülasyon maçı. Simülasyon Van de Beek perdeyi açıyor diyor 1-0. Yani bir zahmet bunu da yenin. Bir zahmet şu takımı da yenin artık. 80'de falan belki girerim arkadaşlar. Ya da 70'te. Fernandes 2-0. Bu kadar abi. Zorlamaya gerek yok. Al 3 Antony. Yani bunlara da en az 7 atmamız lazım. 4-5 tane atmamız lazım zaten. Yani United şuna da 4-5 tane atamayacaksa yani vah hali vah halimiz yani. Abi hadi ya. Bu arada sesim çok biraz garip geldi ya. Biraz hastayım. Gir artık maça abi. 83. Maça giriyoruz. Şu an görüyorsunuz. Buralar fena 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 olmamış. Ne bu? Rakibinizden fazla üstünsünüz. Abi profesyonel değil zaten lan. Niye şu an? Oynamıyoruz zaten lan. Ne istiyorum ben? Aldım şimdi. Abi bak ver. Koş Bruno. Abi Ronaldo bir kaçsana savunma arkası. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo abi.
Increíble, qué magnífica intervención.
Kaleci çıkmadı ya.
Un disparo que parecía imparable.
Kaleci çıksam mis gibi aşırtma yapacaktım. Ronaldo. Forma girdi. Abi hadi Ronaldo ya. Benim forvet almam lazım. Oy Ronaldo.
Eso sí que es una defensa. Tienen mucha confianza y muchos deseos de alejar el balón de su portería.
Kontrol kap. Kap abi helal. Allah belanızı versin ya. Allah ağzını kırayım.
Vamos a ver lo que esta vez es capaz de hacer con la pelota.
Helal. Bruno.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Aa, elimize geldi.
Están todos los futbolistas por detrás de la línea del balón.
Bir dakika verdi zaten. Helal. Ronaldo koş. Ronaldo koş. Ronaldo. Ronaldo.
Bitti ya. Neyse. 3-0 yeniyoruz. Bırak bunu. Ronaldo için. Ve bitti. 3-0 yeniyoruz. Yani artık videoyu bitireceğim burada.
El portero ha conseguido mantener la puerta a cero. Buena
Yani güzel bir yani lig tablosunu göstereceğim arkadaşlar sizlere de. Hadi bakalım. Lig tablosunu gösterelim bakalım kaçıncı sıradayız. Ya bu bildirimine de başlarım ama yani. Geç bunlar geç. Ağlayacak Allah belanı. Evet. Ya bu kupaymış zaten. Bakıyoruz. İkinci tur. Tottenham 2-1 kazanmış. Liverpool kazanmış. City kazanmış. Chelsea elenmiş. Penaltılarda. Oha ya. Leeds kazanmıştı yani. Bakıyorum şöyle. Hull City 2-0 kazanmış. Hull City kariyeri de gelecek arkadaşlar. City maçı var. Manchester City maçı var yakın zamanlarda diyor. Şöyle bir şeye girelim artık. Kariyer diyor. Pardon. Kulübe gel. Müsabakalar takvime bakalım bir. Evet. Palace maçından sonra. Palace maçından sonra tamam. Kulüp. Kariyer. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Evet. Kariyerden çık diyorum. Hadi bakalım. Video burada. Hafta maçları da var. Burada oynayabiliyorsunuz. Her hafta maç var. Bak mesela bugün Real Madrid Bilbao maçı var. Arkadaşlar ama oynamayacağım. Her bunlar da gelecek orada. Hadi bakalım. Neyse videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.